Bizim amacımız geçmişi karalamak falan değil, iş yapmak.
Başkan Veysel Tiryaki'nin adaylığının açıklanması üzerine harekete geçen Altındağlı vatandaşlar Başkan Tiryaki'ye büyük bir sürpriz yaptı. Vatandaşlar Altındağ Belediyesi önüne toplanarak Başkan Tiryaki'ye duydukları güveni ve sevgilerini gözler önüne serdi. Belediye girişinde alkışlar ve tezahüratlarla karşılanan Başkan Tiryaki ve eşi Saadet Tiryaki, Altındağlıların sevgisi ve coşkusu karşısında duygulandı.
Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Altındağ'da görev yaptığım için söylemiyorum. Ankara'nın en kıymetli mekanları Altındağ. Ama önümüzdeki süreçte inşallah çok daha farklı bir Altındağ olacaktır. Çünkü yapılaşmanın önünde hiçbir engel kalmadı. Bugün henüz yapılaşma başlatamadığımız mahallelerde bile şu anda önündeki engeller ortadan kaldırıldı. Elimizde sihirli değnek yok. Allah'ın yaratılış gayesine aykırı bu. Bir gecede hiçbir şey değişmez. Bir yılda değişmez. İnşallah önümüzdeki 5 yıl çok daha iyi olacak. Sizleri seçim kampanyasında Allah rızası için, güzel işlerin yapılması için, yanlış işler yapılıyorsa da onlara engel olmak için seçim startında çoluğumuzla çocuğumuzla, ellerimizde bayraklarımızla insanlara güven veren bir tarzda, selam muhabbetle seçim kampanyasında bir arada buluşmak ümidiyle diyorum.
Kez başkanımız olacaksınız.
Sonsuz teşekkürler ediyorum. Geleceksin o zaman. Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Sağ olasınız. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasınız. Sağ olun.
Hamamönü sizinle.